Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün on üç Mart Cumartesi. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama bugün Vampir Köylü diye bir online oyun oynuyorum. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. <laughs> Ben bu oyunun bağımlısıydım. Her neyse, bu oyundan tanıştığım arkadaşlarımdan birkaçıyla buluşacağız. İstanbul'da buluşacağız ve bu yüzden, o yüzden İstanbul'a gidiyorum. Oh, <laughs> yakalandım. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Bu arada vlog çekeceğimi onlara söylemedim ama bence akışına ayak uydururlar diye düşünüyorum. Bakalım. Ee, bir terslik olmazsa ben e, şu an Gebze'ye gidiyorum. Gebze'den Batu'yla buluşacağız. Batu'yla İstanbul'a geçeceğiz. Kadıköy'de buluşacağız. Oradan Serkan, Berhan, King Pro, Enes falan gelecek. Tarkan falan gelecek. Bakalım. Çok heyecanlı. Ee, arkadaşlar bir de babamdan çok zor izin aldım. Hani çok kızdı yani. Yalan söyleyebilirdim. Derdim baba İzmit'e gidiyorum. Yani Çağla'yla buluşacağız derdim. Ama ben doğruları söyleyip İstanbul'a gidiyorum. Onlarla tanıdım arkadaşlarla buluşacağım dedim. Kızdı o yüzden. Doğru söyleyen dokuz birden kovarlarmış. Kazam çok güzel değil mi? Kazam çok güzel, yeni aldım. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Batu Aga. <laughs> Ya. Nasıl bir videoda tepki vermen lazım.
Ya. <laughs> Ya beklemiyorum <laughs> ya. Ama Batu Aga kimdir onları falan bir söyle.
Batu Aga kimdir?
Sen söyle.
Arkadaşlar ben <laughs> Vampir Köylü'den arkadaşım. Kameradan korkuyor musun?
Çok yakın oturuyoruz bize.
Aga ya.
Bela geldi. Ben klavye delikanlısıyım. Klavye delikanlısı.
Evet, arkadaşlar Batu'nun şekli sadece klavyedeymiş.
Şu an gidip tramvayın diğer ucuna oturacağım. Zeynep'le mesafeyi korumak önemli.
Otur şuraya o zaman.
Yok, daha uzağa. Burası yakın yere.
Git şuraya otur.
Ya. Evet arkadaşlar, Zeynep'le tanıştım. Bak, kartına para atamadı az önce. Hiçbir şey bilmiyor gerçek hayatla ilgili. Sadece oyunda birinci olmak üzerine kurulmuş bir hayat olduğunu düşünüyor.
Doğru.
Başka da bir şey bilmiyor yani, o kadar.
Evet, atamadı Batu attı ama bozuk diye düşünüyorum makine.
Beceremiyor çünkü. Bu kadar basit.
Allah'ım ya.
Serkan'la da yeter. Salın artık.
Berhan ne haber?
İyi, senden ne haber?
Benden de. Ben zengin biriyim.
Merhaba, ben Berhan İyibiri.
Yani.
Videosu çek.
Dubiş, seni çok seviyoruz.
Yo. Yo.
Bu iş kim?
Yo.
Köylü Dubiş, köylü Dubiş. Berhan için köylü Dubiş.
Hiç sevmiyorum seni.
Video.
Tanımıyorum.
Dubiş. Grubumuz var ya hani Ariel.
O kim oğlum? O beni, o beni iyi tanır. O beni iyi tanır.
Şey mi bu odalara girip merhaba arkadaşlar. O, o adam.
Ben seni herkes yerine seviyorum. Gıcıklar.
Sen yine kime yürüdün mesaj geldi? Sen kimsin?
<laughs>
Şey diyorum, Dilara geldi ya, gülme. Ne bakıyorsun öyle?
Bir şey izliyordum ya.
Tamam gülme.
Abi Dilara geldi.
Dil çıkartmıyor bu.
Racon kestiğini zannediyor.
Dil olmuyor.
Oğlum Snapchat'te bir
Çıkmadı.
Dilsiz ya, ben de anlamadım.
Çıkmıyor.
çıkardı.
Tamam.
Çocuklar bayağı yormuş olması lazım.
Oğlum değil.
Bu, bu dilim niye kısa abi?
Evet Zeynep Hanım.
Kanka çağır değiştir.
Bu bir...
Zenci şeyi gibi ama.
Zaten pizza zaten pizzaya da benziyor da.
Zenci şeyi gibi ağzıma tutuyorum.
Evet arkadaşlar, Serkan bana fal bakacak.
Kaç tane çay?
Zeygen'e doğru.
Kanka şeyi sor. İçindekileri mi öğrenmek istiyorsun dışarı oğlum ya.
E bir çay içiyorsunuz değil mi?
Ben içmiyorum.
Beş çay mı?
Dört çay.
Evet.
Dört çay abi.
Ama lavaboya gidip geliyorum.
Şimdi sallama zamanı.
Aga. Bir saniye şuna bakayım da unuttum onu.
Aga bari bir öyle yapman gerekiyor yani.
Neyi? Yok o, o yalan oğlum, o yok şansın ne?
Ya son bir de şey değil miydi? İçindekileri mi öğrenmek istiyorsun dışarı?
Oğlum bir tane lavuk var oyunda. Bana fal bakıyor, tamam mı kız?
<laughs> Son videodaydı.
İsmini vermeyeceğim. Dur o ben onunla öyle konuşacağım sonra.
Burayı da çek, gel gel gel.
Bana diyor ki.
Fal nasıl bakılır yazıyor Google'a.
Yok yok neydi lan o şeyi unuttum ya manasını.
<laughs> Yalancı.
Şey mi lan fazla mı?
Bak şimdi bana diyor ki sağ elinin yüzük parmağını telveye bandır diyor tabaktaki.
Ha, ha.
Tabağın boş bir yerine bastır, orada bir harf gözükecek, o senin evleneceğin kadın baş harfi.
Ben şuna bir bakayım ya, onu unuttum ya.
Yapayım mı?
Ya bir işe yaramıyor ama sen de sen bilirsin. Dene.
Ne yapıyor?
Fazla anlattın mı?
Nereye basıyordu?
Sağ elini.
Anlattın mı?
<laughs>
Ha. Yüzük parmağını şu bol telveli yere bastır.
Bir şey olduğunu biliyordum da bu kadar da değil. Şimdi Zeyn, bir tane böcek var.
Ha şimdi bunu buraya bastır.
Tamam mı?
Orada bir harf gözük. O harf. <laughs> Harf yok onda gözüküyor.
<laughs> Burada bir delik kanka.
Öyle bir şey yok, sen niye bunlara inanıyorsun? Şimdi tamam mı?
Ben ona inandım, beni kekliyor.
Şimdi bir böcek var. Bu böcek de e, senin ileriki zamanlarında başına sıkıntılar ve yıkım geleceğinin kararı veriyor.
Heh.
Bu şeylerde. Tamam, bu böcek bu manaya gelir.
<laughs>
Zeyn, orta kilolu bir kadın var.
Ben.
Orta kilolu bir kadın, başka büyük yaşı.
Gümüş mü lan?
Bilmiyorum. Ama sen bu kadının arkasından çok konuşuyorsun.
Tamam.
Ciddi ciddi çok konuşuyorsun. Hem de öyle böyle değil yani.
Ya atıyorsun ağzından dedikodu almaya çalışıyorsun ha.
Yemin ederim yok. Dağ gibi, dağ gibi birikmiş hatta.
Hangi kanal bu?
<laughs>
Hangi kanal?
Zeygen T V.
Hiç.
Hangi kanal lan şey?
Hiç.
Kanka ben te televizyona çıktım ben de. Hangi kanal lan?
Show T V, Show T V.
Şov mu? Şov açsanıza. Şov aç şov.
Ben cidden arıyorum oğlum, benim bakmama öyle.
Bak bir çocuk var. Zeyn, sen geçmişte sevgilin olmuş.
Olmadı.
Olmuş.
<laughs> Olmadı.
Sen olmadı diyorsun ama olmuş aslında. Kimseyi kandırma. Hatta yaşadıklarından ötürü bu güvenmeme seviye.
Ya. Yo.
Daha yeni çözdüm orayı.
Atıyor atıyor.
Aa, aga yalan söylüyorsan şerefsiz.
Mikrofon.
Dur dur.
Bugün Zeygen'in kanalına sahip.
Başlamamış. Kayıt başlamamış.
Konuk olduk.
Hayır, Berhan biraz yavaş şarkı.
Kayıt başlamamış Ferhat.
Solum, solumda, solumda Kağıtlı Balıkçı, sağımda Arap Şükrü.
Kanka çek.
Merhaba arkadaşlar. Evet Zeygen, devam ediyorum.
Öyle çıkar.
Öyle çıkma. Bu önemli kanka.
Zeygen. Bu geçmişteki manitan.
Olmadı olmadı.
Olmuş. Sen olmadı diyorsun. Ama olmuş.
Ne demek olmamış ya? Yanlış kişininkine mi içti kanka bak? Arka masadakilerinkine mi bakıyorsun abi?
Yok olmuş. Bak şöyle bir şey var. Bu olmadı diyor. Ama şöyle birbirlerine canım dişim sevgilim her şeyi demişler.
Demedim.
Aha. Demedim. Kimi kandırıyorsun sen?
Demedim.
Oyundakileri böyle kandırma. Hiç manitam olmadı. Kaç yaşındasın sen?
yirmi.
Yalana bak. Üçüncü sınıfta benim manitam oldu lan. Üçüncü sınıf.
Sen hızlıysan ben ne yapayım?
Üçüncü.
Allah Allah.
Sen yavaşsındır oğlum.
Bak tombul bir kadın var, tamam mı? Sen de oturmuşsun. Tam o giderken arkasından muhabbet ediyorsun. Ama öyle böyle sallamıyor yani.
Ya ben...
Hafif böyle balık etli bir kız var. Kız demeyeyim, kadın o.
Tarkan Bey siz ne diyorsunuz bu konu hakkında? Bir saniye. Şunu şöyle elden ele.
Ee, olabilir. Ee, kadın görmüş. Kadınlar doğal. Onların varlıkları var. Kadınların yaşama hakkı var. Ben buradan kadın haklarını destekliyorum.
Kadın yaşam özgürlüğü.
Ben
İstanbul
Teşekkürler Tarkan.
ben e, buradan anneme,
Sözleşmesi.
Teşekkürler.
amcama, enişteme, bakkal amcam Şükrü ve avukat Neşet'e selam söylüyorum.
Teşekkürler Tarkan Bey. Te te teşekkürler.
Hangi kanal çekiyor bunu?
Teşekkürler.
Çok iyi.
Avukata da
Zeygen T V.
Ben de
selam söylüyorum.
Teşekkürler.
selam göndermek istiyorum.
Tabii geleceğiz.
Babaannemgillere, annemgiller sizi çok... Oğlum, telefon da
Bunlar ne zaman bitiyor?
Kamera kırıldı Tarkan Bey.
Anneannemgiller sizi çok seviyorlar. Onlara da selam söylüyorum.
Severek izliyorum.
Oktay Bey'e selam söylüyorum. Köylü Vampir Hakan'a selam söylüyorum.
Ban atacağım şimdi Oktay'la mı?
Ayşegül, e, Ayşegül kimdi lan? Selam.
O, o başka kanka, oraya girme.
Ayşegül Poyraz'a selam söylüyorum.
Bora, Bora Eksen T V.
Ee, selam söylüyorum. Beni izliyorlarsa hepsine minnetimi bildiriyorum. Hepinizi seviyorum.
Berhan Bey siz de birkaç yorum.
Çekiyor muyum şu an?
Ee, öncelikle şöyle söylüyorum. Namık Kemal mezarından çıksa bu ibneden utanır Serkan'dan. Tamam mı?
Şey versene şeker.
<laughs> Ha. Bir de e, buradan sadece bir kişiye selam yollamak isterim. Kobra Necdet selam vererek.
Buraları silelim.
<laughs> Kobra Necdet.
Kanka şeker atmana gerek yok.
Siz?
Şeker gibi insansın zaten.
Siz?
Serkan'ın falan anlattığını düşünmüyorum. Götünden anlattığını düşünüyorum.
Ver bana.
Ben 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 yap.
Siz?
Eğer ki, eğer ki bak şurada çıkan, şurada çıkan o erkek de o kadının arkasından konuşması yalansa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ben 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 de varmışım gibi kanka. Ben de birkaç ben de
Yalan.
Niye o zaman şey dedin?
birkaç yorum yapmak istiyorum.
Evet güvenemiyorum çocuğa tarzında dedin.
Ben de birkaç yorum yapmak istiyorum. Tarkan hazır mı?
Kafamdan mı attım ben bunu?
Aynen.
Kanka bu kadar ya.
Yanımdaki yanımda kim var bak bak.
Arkadaşlar burada da vampir köylü.
Ben kanka ben bir şey yapmadım ki. Yanımda kim var? Zeynep'i verecektim oğlum.
Evet arkadaşlar, bu Berhan arkadaşımız iyi biridir.
Şimdi
<laughs> Ölmez kanka.
Bu Tarkan arkadaşlar adamdır. Adamın dibi.
Adam mı?
kanka dur lan. Şaka yapmış lan, dur lan dur.
Arkadaşlar bu Serkan da Serkan
Müzik harbi gitti de bu.
Vallahi çıktı gitti lan çocuk.
<laughs> şerefsiz, şerefsiz sever misiniz arkadaşlar?
Adam dedi çıktı gitti. Gel kanka ağzına.
Batu.
Kanka bana adam derseniz ben burada durmam.
Batu da adam.
Mete'nin yazdığını gördün mü? Seneye de giyer.
Oldu gençler, hadi iyi akşamlar. Kapı kapı kapı.
Mete yazdı gördün mü?
Arkadaşlar ben de şeytan.
Seneye de giyer.
Tarkan'ı çek şimdi, Tarkan'la röportaj vakti.
Sen biraz daha geçersen çıkarsın.
Biraz erken oldu.
Tarkan Bey, acılara yürüyüp korkmadığınız doğru mu?
Olmadı kanka, olmadı.
O gacılara yürüyüp korkmuyor. <laughs>
Serkan Bey, bir, bize biraz Tarkan Bey.
Serkan, evet.
Senin gibi abini
Ben
Ya boş ver.
sikeyim ya.
Tarkan Bey, biraz kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Ben yirmi üç yaşındayım. Zenginim.
Talibim.
Peki Bitcoin'in son günlerdeki sizi batıracak dedikoduları doğru mu?
Taliplerim bekliyor. Bu dedik <laughs> abi gülüyor.
Yağlayalım bunu biraz.
Bu dedikodular tamamen aslında unutuyor. Öyle bir şey yok. Ben batmam. Tam tersi ben çıkarım. Bir kaybedersem on kazanırım. Ben böyle bir delikanlıyım.
Delikanlılıkla ne alakası var?
Bilmiyorum kanka, bağlamacı.
Peki başkalarını batırıp kendinizi daha çok zengin ettiğiniz dedikodularına ne demek istersiniz?
<laughs>
Arkadaşlar yayın bu kadardı.
Yayın bitti.
Mikrofon bitti.
Evet arkadaşlar, Batu mikrofonumu kırdı. Şaka lan, çıkmıyor.
Yok lan yok, çalışıyor çalışıyor. Çalışıyor bak, ses gidiyor bak, ses S S A A S A
Doğru, pardon. Pardon.
Kız mesleği demiş ki yaşın yirmi beş var mı?
A.
Ay saçlarım, saçlarım çok güzel.
Zeynep bu daha güzel oldu ha.
Bak şimdi en büyükleri benim diyeceğim ki ben de sana
Aynı.
Yok yok daha güzel.
abone edilmese göre diyeceğim.
Sonra biz telefon oynamaya mı geldik?
Bak şimdi oğlum neler yaptım neler.
Vallahi ben...
Oğlum dur dur taşak geçiyorsun grupta.
Aa, Merdo'nun selamı var herkese.
Video, videoda taşak dedi.
Of.
Merdo'nun selamı var herkese.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar Batu gözlüğüme el koydu.
Oğlum, oğlum gözlerimi sikiliyor lan.
Yalan söylüyor, görüyorsunuz. <laughs>
Serkan el koymuş göremediğim için.
Oğlum hiçbir şey gör. <laughs>
Olga şaşı bak şimdi, şaşı bak gözlükte. Her şey daha net değil mi?
Aa gördüm evet.
Çünkü şaşı bak şaşır. Hayatında işin işin çok zor.
sıfır sıfır yirmi beşe sıfır elli takıyorum ama bak.
Kanka dedim ya, şaşı bak ama şaşı bak, o gö o gözle şaşı bak kanka.
Ak akvaryumdaki balık gibi.
Daha net değil mi her şey? Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Öyle kalacak, yapma.
Böyle yapınca da net gözüküyor kanka.
Gözlerini kapat, daha net gözüküyor her yer. Ama onu onu da yapamam kanka.
Ben yapabiliyorum bak.
Hadi bunu da yap. Diğerini de yap.
Yapamam.
Ya.
Tamam, bir yetenek.
Yağmurların anladığı mevzu mu?
Yeni video konusu. Beni taklit edin. Öyle mi yapıyorum ben?
Bana para ver.
Terbiyesizler ya. Öyle mi yapıyorum?
Selam millet.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir dizi izleyeceğiz.
Bunun, de, bunun kanalında dedikodu videosu var biliyor musun?
Evet.
Tasiktir. Harbi mi?
Bilmiyorum, var mı?
Evet, birinin hakkında konuşuyordum. Ünlü birinin.
İlk defa duyanlar.
Seri takipçi. Dikkat et.
Arkadaşlar kanalın adı Zeynep Gençer.
Zeynep nokta G nokta.
Uy uy uy. Öyle giriyordu bir ara.
Uy.
Uy.
Uy, selam millet.
Selam.
Agam.
Agam. Berhan agam.
Agam eyvallah. Bugün ne dedim de ben buna? Kanka hangi güzel şey eyvallah diyor. Eyvallah diyor ya.
Ne diyecektin?
Ne diyecektim?
Ne diyecektin?
Teşekkür ederim diyebilirsin.
Teşekkür ederim.
Al.
Sana şarkı geçti, geçti,
Seni çok seviyorum.
Beni çok mu seviyorsunuz?
geçti.
Aha.
Abi en komiği ne biliyor musun?
Anlamadım.
İki abi
Şarkı söylüyordun.
birbirlerine
Beni bırakın gelin.
Sen Batuhan ne yapıyorsun lan?
Bu bende çok fotoğraf çekti. Kesin hepsini Robile yapacak.
Evet. Serkan fanınım bir fotoğraf.
Ne oldu lan, cam yok muydu?
Batu bir fotoğraf fanınım.
Niye böyle?
Ünlü misin Batu Bey?
<laughs> Sen maskesizsin oğlum.
Ne?
O ne? B G A O S.
Ben onu attım çünkü onluk bir şey yaptım.
Yok kanka beş on lira eksik para diye basılmasın.
Servis çubuğumu devreye sokayım da yetişemiyorum.
Merhaba ben Berhan, iyi biriyim.
Adam
Merhaba.
Oğlum ben bu sözle bir gün ünlü olacağım, siz de diyeceksiniz ki vay amına koyayım bunu da ünlü ettiler ya.
eksik para dedim ben buradayım ama.
Diyeceğim. Kesin derim.
Vallahi diyeceksiniz. De bakayım bir kere.
Ben Zeynep'in...
Yok hayır, vay amına koyayım bunu da ünlü ettiniz ya de.
Ha.
Şey T V, Aslan T V.
Hadi hadi.
Vay bunu da ünlü ettiniz ya.
E yok, aradaki lafı söylemen daha önemli.
Onu, onu diyemem aga. Küfür edemem.
Aga niye diyemiyorsunuz ya?
Aga küfür edemem. Ayıp ayıp.
Ne ayıbı ya? Bu ne tayt giymiş amına koyayım.
Şaka lan. Kim? Hangisi lan?
Bu.
Hayır. Görmemiş gibi bakıyorum. Evet. Arkadaşlar Allah'tan maskemiz var ve kimse bizi tanımayacak. Bak
Ay, manyak ölüyordu.
<laughs> Ünlü biri olduğunuz doğru mu?
Hayır.
O zaman bay bay. Sen de <laughs> Zamanımı boş harcayamam.
Ya şaka. Serkan'a geç, Serkan'a. Serkan.
Ünlü biri olduğunuz doğru mu?
Efendim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar utanıyorum.
Ben zaten ünlüyüm. Tamam mı? Ben zaten ünlüyüm. Ünlülük genel bir kavram. Ben benim ünlü olduğum yer Sultan Gazi.
Ya sen şaka yapma ya.
Böyle Kadıköy Madıköy değil. Siz Z G'nin ünlü olduğuna bakmayın. O benim yanımda hiçbir şey. Ha.
YouTube kanalım var yalnız burada iki yüz on bin.
Oğlum ne yapıyorsunuz manyak? Kapat lan şunu.
Serkan Bey ünlü olduğunuz doğru mu?
Şöyle saçma sapan şeyler yapma.
Ankara sıfır beşin ta kendisiyim. Ankara beni bul. Ankara beni bul.
Berhan Bey ünlü olduğunuz doğru mu?
Bunu zaten herkes biliyor. Ben ünlü bir insanım. Yayınlarıma gelebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, ünlü Instagram yayıncısı, blogger.
Evet. Düzenbaz Altıra Berhan. Bu akşam yayına hepinizi bekliyorum. Zeygen'le birlikte yayın yapıyoruz.
Yalan. Yalan.
Bunu artık ne zaman atarsam. Oy.
Evet. Zeygen'e bağlı.
Sen bunu montajlayacaksın daha değil mi?
Bu ne zaman atar?
Ne?
Sen bunu daha montajlayacaksın.
Ha, bunu YouTube'a atayım değil mi?
Evet, at bunu bence YouTube'a.
Bence de atayım.
Günlük vlog.
O zaman ben yarım saate gidiyorum malzeme çıkartayım bana.
Reklamımı da yap.
Olay çıkart.
Evet. Düzenbaz Altıra Berhan.
Çok kalabalık, Berhan çarpıp duruyor.
Aşağıya linki bıraktı arkadaşlar.
Evet. Aa! Arkadaşlar. Bitirme, bitirmeyi bitir.
Şey. Ben utandım. <laughs> Ne oldu?
Maskemiz var, kimse tanımıyor bizi.
Baksana bir daha bak. Bak şimdi tanıyorlar, anladın mı?
Hayır,
Kızıl saçlı bir tek ben varım. Hani. Siklet boş ver ya.
Tarkan, Tarkuşu.
Serkan gel gel bir şeyler de.
Orada durup ne yapacağız?
Ankara beni bulsun. Sonra hazine açığında beni bulmazsan canınızı yakarım.
Ay
Ankara Genelkurmay Cumhurbaşkanı President'ınızı.
Present present.
President'ınız Ankara beni bul.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşbakanınızım.
açacağım.
Tamam. Yeter. İki dakikalık video çektim. Yeter. Pardon. Dur. Arkaya git, haberim yokmuş gibi yaptım. Evet arkadaşlar. Merhaba. Show T V. <laughs> Allah'ım ya. Lan bunlar bizi beklemeden gitti yine. Arkadaşlar boğa görmemişler için. Biraz konuşalım. Arkadaşlar şu an Fenerbahçe G S'li kavgası var. Hemen hemen videoyu alayım dedim.
Ne diyorsun lan?
Kavga edin. Biraz şey.
Yani o, o haberlerde çıkar.
Bu F B'de.
Galatasaraylı kadın.
Lan lan. Ay, kötü şeyler konuşmayın YouTube kanalımda.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalında böyle şeyler konuşmayın amına koyayım ya. Buraya bir beep alabilir miyim sansür?
Terbiyesiz herif. Bir...
Sensör etmeyin de.
Okey.
Sarı dolar yiyecek.
Biliyor musun video dinlemeyi bilmiyorum.
Ay yarvay.
<laughs> Ben onu çok dinlemem lazım.
Yok çekiyor.
<laughs> Six
Ya
Şey yapıyoruz değil mi?
kanka ben buradan ben buradan çıkacağım. altmışçıda
Tik TikTok mu çekeceğiz?
Aklını sokmayın şu kızın.
Hadi TikTok çekelim. Neyi çekiyoruz?
Ne çekiyor muyuz?
TikTok.
Ya o bize göre değil oğlum, manyak.
Ee, Berhan Bey.
Arkadaşlar merhaba, ben Berhan İyibiriyim. Öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu kızdan ve İranlı kızlardan uzak durun.
Allah'ım yarabbim.
Böyle yakışıklılar görürseniz de selam verin.
Merhaba.
<laughs> Ee, hepinizi aşağıdaki Instagram hesabına bekliyorum.
Ha Zeyyar, bir onu denemedin Zeyyar.
Ne?
Yakışır bence.
Yakışırmış. Aga ben çok alıştım öyle vlog vlog işlerine. Ben yaparım abi sporu. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık aslan parçası.
Bence de. İki hafta önce falan dedi.
Biz nereye gidiyoruz? <laughs> Biz aşağı gidiyoruz da.
Aşağıya iniyoruz kanka.
Ya.
Aa, hangi kamera?
Şeye gidiyor lan.
Hangi kamera?
Aa. Teşekkür ederim boyum kısa olduğu için bana şans.
Belim ağrıdı. Bu nasıl boy?
Ya tam kamera.
Alanı iyi ki boşaltıp geldi. Yoksa gelmiş.
<laughs> Buraya bir akışlı teyyar. Bak buraya bir akışlı teyyar.
Seko.
Oğlum utandım ama.
Kalp işte yar yar zalimi.
Oğlum.
Ver ver ateşi ver ver.
Sana mafya derler ha.
Buraya bir akışlı teyyar ekliyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ha, hangi kamera?
<laughs> Show T V.
Telefon tabii.
Arkadaşlar zorla fotoğrafçılık.
Yarım saat yol kanka böyle.
Çok teşekkürler. Yoruldum. Koşarken geri geri.
Sen şimdi Photoshop yapıp bunu şey mi ekleyeceksin? altmış değeri mi ekleyeceksin?
Geri zekalı bize çaktırmadan TikTok çekti amına koyayım. Sanki bizi namık.
Allah engelli ya, engelli bak bak.
Oğlum göstermene gerek yok ki. Ben zaten belli oluyor.
<laughs> Baba.
<laughs> Arkadaşlar biz beş ampute futbol takımı arıyoruz. <laughs> Bizi kabul edecek futbol kulüpleri aşağı yazabilirler.
Utanıyorum lan.
Bak bak oraya bak oraya.
Serkan'a versene biraz, Serkan çeksin. Oğlum bacaklarımız çıkıyor hep Serkan. <laughs> Serkan hep bacaklarımız çıkıyor.
Evet arkadaşlar, Batuhan ve Beyni.
Arkadaşlar Serkan ve aramızdaki boy farkı. <laughs>
Bir de
Ya geçen kız bir baktı yerin dibine girdi. O bakışlarla bir de aşağıda üçüncü, dördüncü sınıf insan muamelesi yaptı bildiğin. Sonra egolu ben oluyorum kanka, ben onu anladım.
Arkadaş makası tas. Ya kusura bakmayın. Hani YouTube kanalın, arkadaşın YouTube kanalında iki yüz takipçi olduğu için yaka mikrofonumuz yok, sesimiz az geliyor olabilir.
Buradan mı çıkacağız kanka?
Bak hele ses lan.
Doğru.
Doğru.
Şişt, bak hele abim geliyor yanımda.
İzleyin videolarımı, beğenin, kanalıma abone olup para kazanayım.
Serkan.
Selam millet.
Selam millet.
Sarı dolar çıkıyormuş arkadaşlar.
Sarı dolar ne?
<laughs>
Hızlı tren dediğine göre diyecektim. Berhan'a bineceğiz, Tarkan'a bineceğiz dedim.
Allah söyletmedi. Yani ben. <laughs>
Kimse beklemiyordum ya, kar geldi.
Arkadaşlar bu arada annenize sorun, hızlı damat seviyorsa. <laughs>
Annene sorma gibi hızlı damat işte.
Bilmeyeceğim ben. Trene.
Aha bununla gideceğiz Gebze'ye bak bak.
Fotoğraf çekilmek için.
Hadi sen geç, ben seni çekeyim. Buradan çıkman gerekiyor.
Ay sen de gel.
Ben gelirsem ben seni nasıl çekeceğim? Ya peki bu niye hala benim elimde?
Sen zaten sahiplerinin telefonu kaçta? Seni çok çok özledim.
Gebze'den gelip Serkan'a da binmedik demezsiniz.
Ne çalıyorlar lan?
Arkadaşım eşek. Bir haber yok. Geçti. Mevsimler geldi geçti. Görüşmeyeli.
<laughs> İnişe bak.
Survivor. Evet arkadaşlar, sona gelmek üzereyiz. Ayrılıyoruz yavaş yavaş. Bugün de böyle bitiyor. İnşallah son otobüs kaçırmam. sekiz yirmi geç İzmit'te. Oraya gidene kadar iki aktarma yapmam lazım.
Harbiden niye demedim lan bana? Keşke deseydim bu arada ben de.
Hadi oradalar değil.
<laughs> Hadi koş yapış kızlar.
Hadi.
Yapalım. Evet arkadaşlar, daha demin Berhan'la Serkan yanlış e, Marmara'ya bindirdi. Az kalsın Af Avrupa kıtasına gidiyorduk. Ama indik son anda.
Bu burada kalmadı ama. Bu kışkırtmayı e, yapan arkadaşlarla ayrıca oynayacağım.
Ne nerede?
E, şu an Kadıköy'deyiz diye bir şey yapmıyorum.
Aynen.
Bay bay.
Ee, gün bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ulan. Ben bere taktım. Batu da özenerek bere taktı. Yani özenmesi olmaz. Batu uyuyor zaten. Başı ağrıyormuş. Metro Marmaray hala istasyona ulaşmadı. Son istasyona yorulduk. Batu uyumuş, numarası yok. Biraz uyumuyor. Kapattım.
Bak sağ ol.
<laughs>
Ne kadar gerçekçi oldum.
Bayağı inandırıcı oldu. Hmm. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yanımda Batu var.
Biz az önce de kapatmadık.
Hayır, o olmadı. Bu sefer birazdan Batu'yla ayrılacağız. Artık herkes kendi yoluna gidecek. Sigara içiyorsun, yayınlayabilir miyim?
Kapatıyoruz mu? Ne olacak? Bak kapatıyor mu?
Ee, kapatmıyorum da.
Oldu o zaman görüşürüz.
Ne kadar?
Aa, gittiği oldu arkadaşlar. Hiç de, hiç de sevmem Batu'yu gittiği oldu. Biraz onun dedikodusunu yapabiliriz. Otobüs mü geliyor? Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. dört yüz dört yüz on dokuz gelsene buraya. dört yüz on dokuz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim.
İnandırıcı oldu mu?
Çok çok ben çok inandım içine. Teşekkür ederim. Ha, bu arada arkadaşlar bu e, arkadaşlarım otobüsten inip eve gidiyorum. Yemin ederim her durakta, bak neredeyse her durakta polisler bekliyor. Çünkü sokağa çıkma yasağına göre anasını satayım önümde de var. O kadar korkuyorum ki, o kadar korkuyorum, inşallah yakalanmam. Ee, her ay kapanı sakınacak bir yerimde yok. İnşallah polis yakalanmadan eve gidebilirim. Ay, çok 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 çok. Bir de şey bir şey diyeceğim. Ee, yaklaşık bir gün aşık, bir gündür yemek yemiyorum. Çünkü besin alerjim olduğu için sabahtan beri bir şey yemiyorum. Hatta sabahtan beri sadece, sabahtan kastım sekizden beri, sabah sekizden beri sadece bir, bir fincan kahve içtim. Hiçbir şey yapmadım. Ondan önce birkaç bardak su içmiştim. Sıfır yemekle bugün nasıl atlattım bilmiyorum ama gerçekten başım dönmeye başladı artık. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz bugün. Bir videonun daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviniyorum. <laughs> Kelimeleri kullanmakta zorlanıyorum artık. <laughs> Görüşürüz.